Emaneti teslim ettim abi.
Eyvallah, tamam.
Ulan İlhan babaya bak ya. Duyguyla görüşme diyor. Direkt ciğerini sök elime ver demiyor da. Vay arkadaş. Gerçi adam da haklı şimdi ya. Ama yine de vay arkadaş ya. Ulan bu hayatta bizim yüzümüz bir kere gülmeyecek mi be? Efendim güzel gözlüm.
Gönderdiğin çiçekler için teşekkür ederim.
Hangi çiçekler?
Eczaneye gönderdiğin çiçekler şapşal. Hangi çiçekler olacak? Yani babamın konuşmasının üzerine bunu yapman biraz yürek yemiş gibi oldu ama benim hoşuma gitti. Allah'tan babam eczanede yok, merak etme.
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Ben kimseye çiçek falan göndermedim.
Nasıl yani? Sen.
Evet ben. Pek sevinmedin herhalde. Ama korkma. Sana zarar vermek için gelmedim.
Ne istiyorsun benden?
Gönderdiğim çiçekleri beğendin mi?
Sen. Bu çiçekleri sen mi gönderdin bana?
Sana layık değil ama.
Ulan kim benim duyguma çiçek gönderebilir ha? Kim?
Engel olamadım kendime Duygu. Yani Duygu Hanım. O günden beri aklımdan çıkmıyorsun.
Polis diye bağıracağım şimdi bak. Çekil yolumdan.
Ya korkmana gerek yok. Benden sana asla zarar gelmez. Şimdi dinle lütfen. Bak, ben istesem de sana zarar veremem.
Ben sana aşık oldum. Evet. Bu yaşımda ilk defa aşık oldum ben.
Saçma sapan konuşma. Çekil yolumdan.
Bak ben senin sandığın gibi biri değilim. Pilota arka çıktım, iş verdim. Restoranımın başına koydum ben onu. Ama o ne yaptı? Bana ihanet etti. Ben aslında onun canını yakmak için seni misafir etmiştim. Onun anlayacağı dilden konuşmak için. Ama şimdi bu hatayı telafi etmek istiyorum. Ve kendimi affettirmek için de ne gerekiyorsa yapacağım.
Ne telafisi be? Ne affı? Ne saçmalıyorsun sen? Bir daha sakın benim karşıma çıkma, tamam mı? Sakın.
Anlatacaklarım bitmedi henüz.
Sen bana dokunamazsın. Dikkat et.
Kalk lan. Kalk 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 kalk. Gebertirim lan seni. Şerefsiz. Gebertirim lan. Duygu. Bu adam sana bir şey yaptı mı? Dokundu mu sana?
İstesem de ona zarar veremem. Merak etme.
Ne diyorsun lan sen? He? Ne diyorsun lan? Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan. Öldün lan sen. Öldün oğlum sen. Kimsin lan sen? Sen kimsin ki benim duyguma göz dikiyorsun şerefsiz?
Baba.
Ne oluyor burada?
İlhan babacığım, nasılsınız inşallah?